Akşam TV'den tekrardan merhaba. Gündemle karşınızdayız. Rusya ve Ukrayna gerilimiyle konuşmaya devam ediyoruz gündemde. Yayın konuğum Dumlupınar Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Barış Adıbelli. Sayın Adıbelli, hoş geldiniz Akşam TV'ye.
Hoş bulduk efendim. Bir düzeltme yapayım. Doktor öğretim üyesi olacaktı. Galiba orada bir
Peki, hemen düzeltmeyi yapalım. Hocam şimdi hemen sıcak gündemler var. Rusya'dan ve Ukrayna'dan Putin'in açıklamaları vardı. Zelenski'nin açıklamaları vardı. Putin ayrılıkçı bölgeleri tanıdı, bağımsızlıklarını tanıdı. Son gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani sıcak savaş sizce kapıda mı yoksa bu gerilim nasıl ilerleyecek önümüzdeki günlerde? Böyle genel başlayalım, buyurun.
Yani sizinle daha önceki programlarda da konuştuk. Hep şunu söyledik. Rusya'nın şakası olmaz, Rusya'nın blöfü olmaz demiş idik. Ancak tabii bu bir sürpriz oldu. Yani yine de son dakikaya kadar Putin'in diplomasiyi zorlayacağını, en azından bu tüm yaşananları bir noktada bir pazarlık kozu olarak masada, müzakerelerde kullanacağını düşünüyorduk ki hatta dünkü gelen haberler de Biden'la Putin'in önümüzdeki günlerde konuşacağını, görüşeceği yönünde haberler geldi. Zaten Lavrov'la Blinken bu hafta görüşeceklerdi. Bunlar da diplomasiye bir şans tanınması açısından önemli gelişmelerdi. Ancak akşamına Putin bambaşka bir noktaya geldi ve bir anda iki buradaki devletçiyi, sözde Halk Cumhuriyeti'ni tanıdı. Hemen ardından da onların talebi nedeniyle, en azından öyle söyledi, bir kararname ile buraya Rus ordusunun girme emrini verdi. Barış gücü olarak, barış gücü misyonuyla girin emrini verdi. Şimdi tabii bu noktaya kadar uzun bir Rus halkına, kamuoyuna bir uzun konuşma yaptı ki yani bunun Türkçe çevirisi yaklaşık bir 15-20 sayfa. Uzun tarihsel bir süreçten başladı. Günümüze kadar getirdi. İşte Ukrayna'nın devlet olmadığını, halkının gerçekte olmadığını, kukla rejimler tarafından yönetildiğini, eğer bugün modern Ukrayna diye bir şey varsa bunun tamamen Sovyetler Birliği'nin, Rusya'nın eseri olduğunu uzun uzun anlattı. Zaten bu anlatım başlayınca <clears throat> işin rengi değişti. Bunu görünce anladık ki halka önümüzdeki saatlerde ortaya çıkacak durum budur. Bunun şimdiden altyapısını Putin halka anlatarak meşruiyetini sağlamaya çalışıyor. Zaten hemen biti bitmez tanıdı. Aslında bu tanıma daha önce Duma bunu geçen hafta Putin'e tavsiye etmişti hatırlarsanız. O zaman da demiştik ki ya Rus siyaset sisteminde Duma'nın Putin'den habersiz böyle karar alması da zaten mümkün değil. Bu bir danışıklı dövüş hareketi.
Hocam, açmak istiyorum.
Putin hazırlanıyor.
Bu konuyla ilgili mesela bir tweetiniz var. Diyorsunuz ki Rusya bu ayrılıkçı bölgeleri bağımsızlığını kabul etmesiyle intihar yaptı bölgede. Mesela bu Rusya nasıl bir intihar yaptı bölgede? Bu tweetlerinizde kalmak istiyorum.
Bu bir jeopolitik intihar. Bu bir jeopolitik intihar Rusya için.
Hı hı.
Şimdi niye jeopolitik intihar?
Beklenmedik bir karardı değil mi hocam?
Çünkü önce
Mevzu birden ciddileşti. Biz hani sizin dediğiniz gibi aslında bu Ukrayna krizi başladığından beri konuşuyoruz ama hep bir soğuk savaş nezdinde olacakmış gibiydi ama birden Putin'in bu açıklamaları konuyu çok ciddileştirdi. Haliyle hepimiz ve bütün dünya sıcak savaş mı oluyor diye de endişe ettik ama bu jeopolitik intihar yorumunuzu, tweetinizi lütfen böldüm, devam edin, açmak istiyorum.
şimdi bir noktadan oraya gelecektim ben. Çünkü o noktayı anlatmadan biz bu jeopolitik intihar anlamamız zor.
Hı hı.
Ama sizin şimdi sorduğunuz bir soruya binaen ben bir şey söyleyeyim.
Buyurun.
Bu duruma gelmesine Biden neden oldu. Niye? Ben defalarca sizin programınızda da büyük ihtimal dedik. Yalancı çoban hikayesine döndü demiştik.
Evet.
Hep söyledim ben bunu. Tweetlerde de paylaştım. Yani sürekli kurt saldırısı, sürekli Rusya saldırısı o kadar bir noktaya getirdi ki Amerika. Gerçekten Rusya bu işi yapınca herkes böyle kaldı. Ve şurada da iddia ediyorum. İnanın Amerika Birleşik Devletleri bile hazırlıksız yakalandı dün.
Hı hı.
Hiçbir beklentileri yoktu, hazırlıkları yoktu. Putin'in bunu yapacağına inanmıyorlardı. Her ne kadar ellerinde istihbarat olsa da yani an an güya Amerika bunu fark etmiş ama peki hazırlık ne? Hiçbir hazırlık yok. Sadece ekonomik olarak yaptırım uygulayacağız, bu kadar. Bakın 31 Ağustos'ta, geçtiğimiz 31 Ağustos'ta Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'dan çekilmesinden sonra o süreci şöyle değerlendirmiştik. Avrasya'nın en uzun savaşı başlıyor.
Evet.
O çekilişten sonra ortaya çıkan yeni güç boşluğu Avrasya coğrafyasında, özellikle Orta Asya'da ortaya çıkan güven eksikliği ve onun peşine Kazakistan'daki gelişmeler ve bu gelişmelere Rusya önderliğinde Kolektif Güvenlik Anlaşma Örgütü'nün müdahale etmesi ve burayı yeniden istikrara, güvene kavuşturması ve Orta Asya devletleri nezdinde bir nevi yeniden bir güven tazelemesi Rusya'da bir özgüven patlamasına neden oldu.
Hı hı.
Bakın açıkça bunu söylüyoruz. Ve dolayısıyla Rusya yönünü tekrar batıya döndü ve Karadeniz'de hamle üzerine hamle yapmaya başladı. Ne zaman yaptı? Amerika Birleşik, yani bu işin başlangıcı Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'dan çekilmesi. Çünkü orada plansız programsız çekilen Amerika Birleşik Devletleri ve NATO büyük bir acziyet tablosu sergilediler.
Hı hı.
Bunu bakın Trump ne dedi? Aynısını Trump söyledi. Eğer ben olsaydım, benim planımla gitseydik biz Afganistan'dan daha düzgün çekilirdik. Çünkü bu Ukrayna meselesi Afganistan'dan düzgün çekilmediği için Amerika'nın bu önümüze geldi dedi. Evet, kısmen doğru. Çünkü bir istikrarsızlık yaratıldı ve Rusya'nın orada güven sağlayan bir yeni küresel güç olarak Kendini gösterme imkanını buldu. Hemen ardından Kazakistan, Kazakistan'ın ardından da Putin'in Çin ziyareti ve Çin'le ortak açıklaması ki o da büyük bir güven tazeleme yaptı Rusya'ya ve Rusya tüm bunları kendisine bir psikolojik destek olarak gördü ve hamlesini nihayetinde Ukrayna'da yaptı. Tabii burada Batı'daki bölünmüşlüğü sizinle daha önce de konuştuk. Yani bunu mizaha bağladılar demiştik hatırlarsanız Macron'un meselesini.
Evet.
Yok böyle masa sallanıyor, masa uzun. Batı bununla oyalanırken 5 saat Putin orada adeta Macron'u sorguya çekti, mülakata aldı ve Batı'nın fikrini, kafasındaki dönen bütün düşünceleri orada gördü. Orada gördüğü şey şuydu. Batı tamamen bir görüş ayrılığı içerisinde, kendi içlerinde bile bir birlik yok, istikrar yok.
Hı hı.
NATO bölünmüş, Avrupa Birliği bölünmüş, Avrupa komple bölünmüş.
Evet.
Tüm bunları Rusya gördü. Bu bakın dikkat edin. Bence
Almanya Rusya'ya karşı bir pozisyon almaktan çekiniyordu, çekindi. Yani bir şey gibi, İngiltere gibi bizzat pozisyon almadı ama Almanya'da çekimser davrandı tabii bu süreçte.
yani 5000 teker gönderdi. Bununla bir yardım yaptığını söylüyor. Hatırlayın yine sizin programınızdaydı.
Hı hı.
Scholz Biden'la basın toplantısı düzenlerken Putin Macron'la basın toplantısı düzenliyordu ve Putin'deki o şov olayını gördünüz. Yani sırtını dönüp gitmeler, efendim bambaşka bir noktaya tamamen kamuoyuna oynuyordu aslında.
Uzun masalar.
Tabii tabii. Putin tamamen kendi kamuoyuna oynayıp halkın desteğini yanında tutmak istiyor. Çünkü Biden'ın bu konuda desteği %29. Anketler bunu söylüyordu.
Hı hı.
Şimdi bunu gördükten sonra aslında bu işgal süreci Macron'la görüşmesinden sonra başladı. Düğmeyi o zaman bastı Putin. Çünkü Avrupa'nın ayrışmışlığını gördükten sonra hele de biliyorsunuz dün de <laughs> en çok da ben Macron'a üzüldüm. Telefon diplomasisi yaptı, bir araya getiriyordu Biden'ı falan.
Evet.
Akşam <laughs> gece yarısı bir sürpriz oldu. Hatta en sert tepkiyi de Macron verdi. Avrupa'ya çağrıda bulundu. Derhal ağır bir yaptırım alalım Rusya'ya diye. Şimdi tabii Macron'a da bu konuda yazık oldu.
Evet.
Herhalde en büyük siyaseten diplomatik başarısızlığını da dün gördük. Yani resmen alay etti Putin.
Peki.
Hem Fransa'yla hem Avrupa'yla. Şimdi sizin sorduğunuz soruya geliyoruz. Jeopolitik intihar.
Hı hı.
Şimdi biz analiz ederken, yorumlarken hep şu noktadan yola çıktık. Dedik ki ya ağır bir pandemi süreci yaşandı. Ülkelerin ekonomik koşulları belli.
Hı hı.
Bütün dünyada işte sizler de şahitsiniz, bizler de görüyoruz. Bütün dünyada enflasyon yükseliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde bile son 40 yılın en yüksek enflasyonu var. Zaten 2014'ten bu tarafa ağır bir yaptırım altında olan Rusya ekonomisi böyle bir İşgal sürecinden sağ çıkmaz. Çünkü bakın Rusya Suriye'de oluk gibi para akıtıyor Suriye'ye. Libya'ya öyle. 2008'de Gürcistan'dan Osetya, Güney Osetya ve Abhazya'yı kopardı. Buradaki yapılara, burada da sözde devletler tanıdı. Buralara da para veriyor. Ondan sonra 2014'ten beri Kırım var. İnanılmaz para akıttı. Altyapıyı yeniledi. Yine Luhansk, Donetsk, buradaki o cumhuriyetlere, sözde cumhuriyetlere yoğun bir para akışı var. Şimdi bu kadar para zaten tek geliri petrol, doğalgaz olan Rusya büyük de bir ülke. Başka da bir üretim şeyi yok. Kendi nüfusu var. Bu kadar büyük bir ekonomik sıkıntı içerisindeyken tutup Ukrayna'yı işgal etmek, burada çok ağır bir askeri süreç başlatmak. Bakın neredeyse ordusunun %75'ini buraya yönlendirdi.
Peki hocam niye böyle bir hamle yaptı Putin? Yani Putin'in devlet hakkını biliyoruz ama neden mesela böyle bir hamle yaptı? Yani köşeye mi sıkıştı sizce? Amerika biliyorsunuz sürekli olarak bir provokasyon yapıyordu. Bir enformasyon üzerinden zaten Ukrayna krizini epey konuştuk. Sizinle de sık sık konuştuk. Amerika sürekli savaş çıktı çıkacak diyordu. Biden yine geçtiğimiz cuma günü savaş çıkabilir açıklamasında bulundu. Yani Putin o zaman niye böyle bir hamle yaptı ve dünyayı şaşırttı?
İşte tüm bu anlattıklarınıza bir nokta koymak için. En iyi savunma saldırıdır.
Hı hı.
Ve bir noktayı koydu gerçekten. Yani dünden bu tarafa artık dünya bambaşka şeyler konuşuyor. Ve inanın bizim Türkiye'de bile akademisyenler, yazarlar, herkes diyor ki 22 Şubat yeni bir milat. Bakın Rusya Dışişleri Bakanlığı bile sosyal medyasındaki logosunu değiştirdi. 22.2. Efendim 2022 yazıyor. Yani 2022 yazıyor.
Hı hı.
Yani onlar bile bunu yeni bir dönemin başlangıcı olarak görüyorlar. Şimdi son noktayı koydu. Bu son noktayı Amerika ile NATO zaten koydu. En başından itibaren biz askeri olarak savaşmayacağız.
Hı hı.
Askeri olarak müdahale etmeyeceğiz. Ukrayna NATO üyesi değil zaten. Gerek yok 5. maddeye. Zaten Rusya'yı da şimdi Rusya bir sınama yaptı. Bu sınamayı başardı ve şimdi yeni bir aşamaya geçti. Ancak biraz önce söylediğim gibi evet burada son noktayı koydun ama son noktayı koyduğumuz ülkeler Amerika'da dahil olmak üzere sanayileşmiş üreten ülkeler. Nihayetinde ekonomi bir şekilde çevirecekler.
Hı hı.
Bundan sonra Ukrayna'nın işgal ettiği, Rusya'nın işgal ettiği yerlerin Rusya'ya daha zorluk çıkaracak bir pozisyona gelmesini sağlayacak Amerika.
Hı hı.
Yani Rusya'yı, şimdi ben şunu söyleyeyim. Bakın geçmişte biliyorsunuz 1979'da Sovyetler Birliği Afganistan'ı işgal etti. Bu Afganistan işgalini önleyemedi Amerika ama Afganistan'da Sovyetler Birliği'nin bir bataklığa saplanmasını sağladı. Ne yaptı? Afganistan'daki yerel halkı mücahitler olarak isimlendirilen bu halkı silahlandırdı, eğitti ve Sovyet işgaline karşı savaştırdı. Yıllarca bu savaşın Sovyet ekonomisine etkisi muazzamdı ve nihayetinde Sovyetler Birliği çöktü. Yani en önemli çöküş nedenlerinden biri Afganistan işgalidir.
Hı hı.
Çünkü Sovyetler Birliği orada hiçbir şey yapamadı. Şimdi benzer şeyi aynen Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna'da yapacak. Ukrayna'da Rusya'yı orada bir bataklığa belki sürükleyecek ve çözüme kavuşmayan uzun sürecek bir yeni sürece başlatıp Rusya, daha doğrusu şöyle söyleyelim, Putin'in Rusya'sını Ukrayna'da yok edecek.
Hocam bu çok çarpıcı bir tespit oldu ama şöyle devam etmek istiyorum.
Çökertecek Amerika.
Şimdi Amerika'nın Moskova Büyükelçiliğinden biliyorsunuz Rusya'da yaşayan Amerikalılara bir uyarı vardı. Terör uyarısı yapmıştı Amerika. Yani bu minimalde gidersek Rusya'yı nasıl sıkıştıracak Amerika bu terör vurgusu da varken?
Tabii benim şimdi biraz önce kastettiğim ekonomik açıdan, yani ağır ekonomik yaptırımlarla Rusya'nın hayatını daha da zorlaştıracak.
Hı hı.
Şimdi tüm bu yaptırım sürecinde arada bir ülke var. Türkiye temel ihtiyaç, gıda ihtiyacını Rusya'nın her zaman sağlamaya çalıştı. Büyük ihtimal bu yönde Türkiye'nin üzerinde yine bu tip üretim sürecinde yük artacak. Şimdi bunu söyleyelim unutmadan. Bir terör şeyine gelince bakın Amerika Birleşik Devletleri evet burada büyük bir acziyet gösterdi ama çok da aciz bir ülke değil. Yani onu söyleyelim.
Hı hı.
Biraz önce Sovyet ve Afganistan deneyimini onun için söyledim. Amerika Birleşik Devletleri bu konuda deneyimli, tecrübeli. Yönetim belki biraz bu konuda farklı adımlar atabilir ama bunun yanıtını, karşılığını sahada başka yerlerde verebilir. Ben örneğin Suriye olarak bekliyorum. Yani Suriye'de yakın zamanda Rusya'nın yeniden terör örgütleriyle sahada yoğun bir mücadelesi başlarsa hiç şaşırmayalım. Çünkü bu mücadele beraberinde askeri mücadeleyi getirdiği için beraberinde büyük bir ekonomik harcama getirecek. Yani ben anladım, Amerika Birleşik Devletleri'nin son dönem politikalarından anladım, Rusya'yı ekonomik olarak bitirme. Yani ekonomik olarak içinden çıkılmaz bir hale getirerek kendi kendine Rusya'nın tüm bu operasyonlardan vazgeçmesini ve kendi sınırlarına dönmesini sağlayacak gibi görüyorum. İşte bunun geçmişte deneyimi var. Sovyetler Birliği'nin Afganistan işgalinde bunlar yapıldı.
Hı hı.
Şimdi tabii Rusya'nın Çin'den bir destek alacağı da düşünülüyor ama son Münih Güvenlik Konferansı'nda Çin'in açıklamaları işte o yönde gelmedi. İtidal çağrısı yaptı. Bana yine 2008 Gürcistan'daki savaşı gösterdi. Orada da aynısını söylemişti Çin ve Şangay İşbirliği Örgütü.
Hı hı.
NATO ve ABD karşısında herhangi bir şey yapmadı. Bir adım atmadı. Dolayısıyla şimdi benzer şeyler yine olacak. Benzer şeyler yine olacak.
Peki hocam, ben araya girip bir soruyla devam etmek istiyorum ama siz sözünüzü tamamlayın lütfen.
Benzer şeyler demiştiniz.
Ben tamamladım. Devam edelim, açalım.
Tamam, şimdi Rusya Devlet Başkanı Putin işte endişe edilen o adımı attı. O da neydi? Ukrayna'daki ayrılıkçı bölgelerini tek taraflı bağımsızlığını ilan etti. Şimdi bu ne anlama ifade ediyor? Ukrayna ve Rusya krizini bir çıkmaza götürür mü önümüzdeki günlerde diye sormak istiyorum. Çünkü Rusya'nın imzaladığı önemli anlaşma var. Onun da 5. maddesi şu: her iki tarafa da kendi topraklarında askeri altyapı, üsler ve diğer şeyler inşa etme ve kullanma ve iyileştirme hakkı var. Yani Rusya'nın üs kurması mümkün. Bu bölgedeki denklemi nasıl değiştirir sizce diye sormak istiyorum. Detaylandırın, buyurun.
Evet, şimdi buralarda kalıcı olarak gelecek. 10 yıllığına biz bu barış gücünü orada tutacağız diyor Rusya ama üst de inşa edecek.
Hı hı.
Üst falan inşa ettiği zaman anlayın ki kalıcı. Şimdi Kırım'a bakın.
Suriye'de gördüğümüz gibi.
Kırım'ı aldı. Ne dedi Kırım? Evet, her fırsatta Kırım için ne dedi Rusya? Efendim ebediyen sonsuza kadar Rusya'nın bir parçası olarak kalacak. Şimdi ben sanki burada Rusya'nın bir taktik yaparak Luhansk, Donetsk, işte efendim Donbas falan diyerek bütün dikkatleri oraya çekip işte ehveni şere işi getirip bir şekilde Kırım'ı aradan kurtarmak istiyor gibi de bir hava sezinliyorum.
Hı hı.
Yani Rusya bütün bunları yaparken bakın dünyanın bütün dikkati şu anda Ukrayna'nın doğusunda. İşte ne deniyor? Bu iki sözde devletin, cumhuriyetin ötesine Rusya gidecek mi? Donbas'ın tamamını alacak mı mesela?
Hı hı.
Şimdi Kremlin'den veya gelen haberler işte Rus medyası üzerinden deniyor ki sadece barış gücünü ilgili tanıdığımız yerlere gönderiyoruz. Hani onun ötesine geçmeyecek deniyor. Zaten biraz önce de söyledim. Rusya'da zaten yönetime yoğun bir tepki var. Çünkü ekonomik olarak halkın, yani artık bu özellikle Suriye meselesinde koskoca yani Suriye devleti, Şam rejimi, Esad rejimi tamamen Rusya tarafından finanse ediliyor. Herhangi bir ekonomik geliri yok. Buna da Rus halkı artık isyan ediyor.
Hı hı.
Yani Libya'da, Suriye'de neden paralarımız boşa gidiyor diye. Şimdi bir de efendim Ukrayna çıktı. Ama ben burada Putin'in ince bir düşüncesi, stratejisi olduğunu düşünüyorum. Yani Kırım'ı bir şekilde Batı'ya, dünyaya Rus toprağı olarak razı ettirip belki ileride Ukrayna'nın işte bu Luhansk'tı, efendim Donetsk'ti, Donbas bölgesini bir pazarlığa konu edip oraları verip veya oralarda bir barışa, bir uzlaşıya ulaşıp karşılığında da taviz olarak Kırım'ı alma. Çünkü Kırım'ın stratejik olarak Rusya'ya daha çok faydası var. İşte meşhur Karadeniz filosunun merkezi olan Sivastopol burada.
Hı hı.
Onun için biraz önce dedim ki jeopolitik intihar ediyor. Evet, bu şekilde size stratejik getiriler yapacak ama öte bir taraftan da bunun bir riski daha var. Yani bunun bir de stratejik kayba da götürebilir. Yani intihar etmiş olursunuz bu anlamda ekonomiyi toparlayamazsanız.
Riskli bir hamle diyorsunuz.
Onun için Biraz önce onun için ben petrol örneğini verdim Twitter'da. Yani Batı zaten biliyorsunuz Amerika'nın temel dış politika şeylerinden biri follow oil policy, yani petrolü takip et politikası. Şimdi Irak veya Libya olsaydı veya onun gibi Ukrayna'da bir petrol üreten ülke olsaydı Amerika biraz önce söyledik işte dört nala koşarak gider bir şekilde bunu engellerdi. Ama bugün benim anladığım kadarıyla Rusya Ukrayna'yı gerçek bir devlet görmediği gibi Amerika Birleşik Devletleri de maalesef gerçek bir devlet görmüyor.
Evet, tam da bunu diyecektim hocam. Tam da tweetinizdeki o bölümü okuyacaktım Akşam TV izleyenlerine. Diyorsunuz ki Ukrayna Rusya tarafından gerçek bir devlet olarak kabul edilmediği gibi Amerika'da Ukrayna'yı gerçek bir devlet olarak görmüyor dediniz. O tweet önemliydi.
Bu tablodan bunu görüyoruz. Bilmiyorum diğer izleyenlerimiz ne der? Yani şimdi evet bugün Biden şey açıklayacak.
Peki.
Kapsamlı olarak yaptırımların neler içerdiğini falan açıklayacak. Hiç Rusya bunlarla ilgilenmiyor bile. Çünkü Rusya şunu söylüyor. Biz antrenmanlıyız diyor.
İkinci.
Alışığız zaten yaptırım altındayız diyor. Ve uluslararası ilişkilerde de bu tip ekonomik yaptırımların çok da bir etkisi olduğunu görmedik. İşte örnek ortada var. İran, Kuzey Kore. Yani ne yapabildiniz? Bir adım attırabildiniz mi bu ülkelere? Şimdi Rusya da 2014'ten beri yoğun bir şeyin altında. Hiçbir şekilde bu ülkeler aşıyorlar zaten onu bir şekilde. Evet, bir zararı var bir şekilde ama bu o kadar da değil. Bakın bir şey var. Konuşmasında Putin Ukrayna'nın nükleer silah arayışı içerisinde olduğunu söyledi. Daha önce Rus medyası da bunu yazdı. Dediler ki zamanında Ukrayna dünyada dördüncü nükleer güçtü. Sonra bu soğuk savaş bitince bu nükleer silahlarından vazgeçti. Biliyorsunuz işte Amerika, İngiltere, Rusya aralarında o işte Ukrayna'nın hep bahsettiği anlaşma. Burada Ukrayna'nın güvenliğini garanti ederek silahları devretti. Şimdi Rusya tarafı diyor ki Ukrayna'da bu bilgi var diyor. Know-how'a sahipler diyor. Yani Ukrayna bundan sonra nükleer silah edinmek için arayış içine girecek. Hatta işte iddiası Rusya'nın nükleer silahların yayılması anlaşmasından Ukrayna çekilebilir diyor. Tıpkı diyor Kuzey Kore gibi, Pakistan gibi bir nükleer silah arayışı içerisine girebilir. Şimdi girebilire gerek yok. Amerika Birleşik Devletleri Avustralya'yı, kıta olan Avustralya'yı bir gecede nükleer denizaltılarla nükleer güç haline getirdi. Hatırlayalım 15 Eylül'de AUKUS'un kuruluşuyla. Eğer böyle bir arayış varsa bir gecede Ukrayna'yı yine Amerika Birleşik Devletleri nükleer güç haline getirip Rusya'nın karşısına Avrupa'yı koruyucu bir yapı olarak da koyabilir. Ha, bir tarafta da Belarus var tabii. Belarus da nükleer gücün peşinde. Rusya da muhtemelen Belarus'u nükleer silahlarla donatacak. Dolayısıyla şimdi iş o kadar bambaşka doğru yollara gidiyor ki yani şimdi acaba Pasifik'te de bir şey olur mu sorusu var.
Peki.
Şimdi şöyle bir şey. Şunu söyledik biz yorumlarımızda. Bilmiyorum süremiz var mı? Bunu da hemen söyleyeyim.
Hocam yani yaklaşık 10 dakikamız var. Siz toparlayın, bir başka başlık soracağım size ama lütfen sözünüzü tamamlayın. Yaklaşık 10 dakikamız var hocam.
Tamam. O zaman şunu söyleyelim. Şimdi biz bu Gerginlikte şunu söyledik. Ya ABD NATO tarafı kazanacak ya Rusya kazanacak. İşte o kazanırsa ne olur, bu kazanırsa ne olur?
Hı hı.
Şimdi <clears throat> gelinen noktada Rusya bir adım attı. Amerika Birleşik Devletleri ve NATO artık geri bir adım atmış oldu. Çünkü bundan sonra bu durumu kurtarabilecek bir şeyleri yok. Ya zaten NATO kınamaktan başka bir şey yapmayacak. Bu ne oldu? Bir, ABD müttefikleri gözünde, bütün dünyadaki müttefikleri gözünde bir kez daha itibarı gitti. Yani Ukrayna'yı koruyamadı ki NATO'nun <clears throat> Avrupa'daki caydırıcılığı, o efsanevi duruşu o da gitti. Yani Rusya NATO'yu da dinlemiyor, Amerika Birleşik Devletleri'ni de dinlemiyor. Bundan sonra Avrupa'da güvenlik adına bence Fransa'nın başını çekeceği bir süreç <clears throat> affedersiniz başlayacak.
Hı hı.
Dolayısıyla burada artık Amerika Birleşik Devletleri bir prestij kaybetmiş durumda. Ha ya zevahiri kurtaracak, bundan sonra bir adım atacak, biraz önce bahsettiğim gibi Sovyetler Birliği'ne yönelik yapılan adım, ama onu yapacak ekip nerede Amerika'da?
Hı hı hı.
Onu yapan ekip Zbigniew Brzezinski'nin başında olduğu ekipti. Şimdi Amerika'da böyle stratejik düşünür adam da kalmadı. Yani öyle dünya çapında <clears throat> operasyon yapabilecek bir insan yok.
Hı hı.
İşte Henry Kissinger var, o da zaten 100 yaşına geldi.
Hı hı.
Yani dolayısıyla bir ekibi de yok Biden'ın bunu gerçekleştirebilecek. Bu tartışmalı.
Hocam zaten Biden bu Ukrayna krizine dair açıklamalarıyla bir kehanetçi başkan olarak sanıyorum dünya siyasi literatürüne geçti diyebiliriz. Yani sürekli bir tarih verdi, Şubat ayını verdi, şimdi oldu olacak dedi, dedi durdu yani.
Adam aynen.
Hani dediğiniz gibi prestij kaybı var.
<clears throat> Hani biz de eleştirdik, biz de eleştirdik ama hakikaten doğru söylüyormuş dedik.
Buyurun.
Ama bir komplo teorisi geliyor orada da. Şimdi bu kadar bir zamanlama, bu takvim böyle birbirine uyunca ya acaba Rusya ile Amerika anlaştı, Avrupa'yı mı paylaşıyorlar?
Evet, komplo.
Niye böyle diyorum? Suriye'ye bakıyorum. Avrupa'da karşı karşıya gelen iki ülke Suriye'de kardeşçe geçiniyorlar. Biri Fırat'ın doğusunda, biri Fırat'ın batısında. Hiç de birbirlerine bir şey demiyorlar. Gayet güzel bir şekilde Suriye'yi paylaşmış bir vaziyette gidiyor, değil mi? Şimdi bakın Suriye'de bir sıkıntı var mı? Amerika ile Rusya hiç karşı karşıya geliyor mu?
Hı hı.
Hani biraz önce biz bir ütopik bir şey söyledik. Belki Amerika Suriye'de sahada Rusya'ya bir hamle yapar ama <clears throat> Amerika'nın Suriye'deki projeleri bu değil. Amerika Suriye'de bir terör devleti kurma arayışı içerisinde bambaşka bir gündemi var.
Peki.
Dolayısıyla orada karşı karşıya gelir mi onu bilemiyoruz.
Peki hocam son 5 dakikam var ama şu başlığı sizinle hemen konuşmak istiyorum. Şimdi Ukrayna krizinin bir ayağı da tabii enerji kriziydi. Avrupa'da büyük bir enerji krizi yaşanıyor. Amerika Avrupa'nın Rusya'ya bağımlı kalmasını istemiyordu doğalgaz konusunda. Peki Putin'in bu hamlesi sizce Avrupa'ya olan doğalgaz akışını nasıl etkiler diye de sormak istiyorum. Buyurun.
Valla bu Avrupa'daki bu umursamaz tavır göreceksiniz önümüzdeki günlerde sular seller gibi oraya doğal gaz akışı devam edecek. Avrupa böyle. Ukrayna'ya evet son dakikaya kadar söylemsel olarak destek verdiler.
Hı hı.
Eylemsel olarak hiçbir şey yapmadılar. Yarın da hiçbir şey olmamış gibi Rusya'dan enerjilerini, gazlarını almaya devam edecek. Zaten Rusya ben doğalgazı kapatacağım demiyor. Ben veririm diyor, anlaşırız diyor, fiyatta anlaşırız diyor. Bunu yarın göreceksiniz. Yani kendi göbeğinde Bosna'da katliam yapıldı, soykırım yapıldı. Buna dahi duyarsız kalan bir Avrupa var. Tarihi böyle Avrupa'nın.
Evet.
Avrupa bugün Ukrayna'ya da duyarsız kalacak. Hani onun için biraz önce dedim Amerika'sı da Avrupa'sı da Ukrayna'yı devlet olarak görmüyor. Görselerdi çoktan NATO'ya üye ederlerdi. Eğer NATO'ya üye etmiş olsalardı bugün bambaşka bir tablo olurdu. Ama etmediler. Rusya bunların hepsini gördü. Batı'yı Rusya tanıyor çünkü Batı'nın içinde olan bir ülke. Batı'nın mimarı Rusya.
Hı.
Yani o şey mimarinin içinde Rusya. Dolayısıyla onların beyninin içindeki, zihninin içindeki her şeyi biliyor. Ve önümüzdeki günlerde göreceksiniz hiçbir şey olmamış gibi sular seller gibi doğal gaz akışı devam edecek. Amerika Birleşik Devletleri de öyle Kuzey Akım 2'yi kapatırız, Kuzey Akım 1'i kapatırız, CAATSA'ya tabi ederiz falan. Bunların hepsi fasafiso, hepsini göreceksiniz. Eğer yapsaydı şimdiye kadar yapardı Amerika Birleşik Devletleri.
Peki.
Çünkü bundan en fazla Avrupa'nın sanayileşmiş ülkeleri zarar görür. Başta da Amerika'nın müttefikleri olan Almanya'sı var, Fransa'sı var, Hollanda'sı var, Danimarka'sı var. Bir sürü ülke efendim İngiltere'de dahil Rus gazına muhtaç.
Peki.
Dolayısıyla önümüzdeki günlerde göreceksiniz hiçbir sıkıntı yaşanmayacak.
Peki. Avrupa Birliği yine şaşırtmayacak dünyayı diyoruz.
Benim kendi kanaatim bu. Bu tablodan ben bunu okuyorum.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Dumlupınar Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Barış Adıbelli yayın konuğumda. Ukrayna krizini konuştuk, Putin'in açıklamalarını konuştuk, Zelenski'nin açıklamalarını konuştuk. Çok teşekkür ediyorum. Hocam görüşmek üzere Akşam TV'de.
Rica ederim efendim, iyi yayınlar diliyorum.